Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Terazi burcu ve yükselen Terazi burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 20-23 Şubat için olacak. Bakalım bu 4 gün içinde, bu hafta son 4 gün içinde Terazi burcu için nasıl geçiyor? Neler öngörülüyor? Terazi burcu ve yükselen Terazi burcu niyet ettim, abonelerime niyet ettim ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bu açılım bakalım. 20-23 Şubat Terazi burcu. Diyor ki karma, yaşadığın olaylar gözlemle, ders aldığı süreçten geçiyorsun, kendinizi suçlamayın, tamam karmanızı temizleyin, uyumu amaçlayan şeyleri yapın diyor. Bir erkek görünüyor, o erkek üçüncü erkek yüzünde ilişki zarar görüyor. Verdiğiniz kararlar yönü şaşırtıyor, düşündüğü kişi seninle ilgili kararsızlıklar içinde ve arkadan iş çevirme, yakındaki düşmanlar, strateji ve manipülasyonlar. Zeki bir kişilisin, olayları çözeceksin. Evet arkadaşlar, bazı olaylar, yaşadığınız olaylar kendiniz için bir ders çıkartın bu 4 gün içinde. Ve buradan görüyorum etrafınızda özellikle bir erkek tarafı bir manipülasyonlar, yalan ve kurnazlık görünüyor. Bu kartlarımız diyor ki evet, zeki bir zeka kullanırsa, zeki olursa kim olduğunu, nasıl yaptığını anlarsın diyor. Ve kararları, verdiğiniz kararlar yönü şaşırtıyor. Ne demek? Verdiğiniz kararları ya da verdiğiniz kararlar gibi değil ya da başka yönde hareket etmeniz gerekebilir. Evet, bakalım Terazi burcu. Enerjiniz bu 4 gün içinde enerjiniz önemli bir olaylar. Önemli bir olaylar, işler, para ve ilişki. Bakalım enerji nasıl? Nursi'de Azize kartı çıktı. Buradan öyle söyleyeyim. Enerjiniz arka Terazi burcu. Bak içinde iç sesinize dinleyin diyor. İç sesinize dinleyin. İç ses sizi yönlendirecek. Doğru yönde yönlendirecek. Ve herhangi bir şüpheler içinde bulunuyorsanız bu şüpheleri mutlaka göz önünde bulundurun. Bak iç sesinize yalanınız, kurnazlığı karşı koruyacak gibi gösteriyor. Ne demek? İç sesinizi dinlerseniz ve zeka kullanırsa bu yalanlı, kurnazlık bu insanları, bu entrikaları çözebilirsin ve bunların sana zarar vermemesine izin vermeyebilirsin bak. Ve bazen aradığınız cevaplarınız varsa arkadaşlar bu bütün cevapları sizin kendi içinize arayın arkadaşlar. Önemli bir olaylar, şövalye oğlu, önemli bir olaylar, finansal meseleler, bir olaylar görüyorum. Finansal meseleler yoluna koymak. Ve buradan görüyorum bak para olusu. Bu biraz bazı gecikmeler olabilir. O yollar iptali olabilir. Herhangi bir 4 gün içinde bu bir yollarınız varsa, bir yere gitmeye düşünüyorsa Bu yolları belki geciktirmeniz, başka günde gitmeniz gerekebilir. Bir gecikmeler olabilir. Ya da mesela herhangi bir şey aldıysanız, mesela biletiniz varsa bu 4 gün içinde, bilmiyorum, bu bazı araçla ilgili gecikmeler olabilir. Evet, bu önemli bir olay arkadaşlar. Para meseleleri yolunuza koymanız gerekebilir. Bakalım iş durumunuz. Asa yedisi iş durumunu arkadaşlar biraz bu 4 gün içinde Terazi burcu zorlanacak görüyorum. Biraz savunmanız gerekir. Mücadele etmeniz gerekir. Ayrıca bazıları için arkadaşlar bu bir mülakat olabilir. İş alakalı mülakatı, görüşmeler, herhangi bir şey denetlemeler, bak denetlemeler olabilir. Ve mülakatsa bu arkadaşlar, sınavsa bu bir rakipleriniz, güçlü bir rakipleriniz var. Ve bu sınavı ya da mülakatı kazanmak istiyorsa elinizde bir avantaj olmalı. Herhangi bir avantaj olmalı. Rakiplere karşı güçlü olmalısınız. Çünkü güçlü bu rakiplere sanki bak bu kartımız diyor ki hakkınıza geliyor. Hakkınızı almaya çalışıyorlar ve senin bu hakkını savunmak gerekir. Ayrıca bu kart dediğim gibi iş yerinde bir denetleme olabilir. Bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Bu sorunlar haksız bir yerde ortaya çıkıyor. Ve senin burada mücadele etmeniz gerekir. Haksızlığa karşı mücadele etmeniz gerekir. Bak bir yerde iş konusunda haksızlık yapılıyorsa, haksız bir rekabet varsa buna karşı mücadele edersen bir senin için bir zafer görünüyor. Mücadele sonunda istediğin şeylere ulaşacaksın. Şimdi bakalım para konusunda. <clears throat> Evet, para konusunda birazcık görüyorum düşüncelisiniz arkadaşlar. Birazcık sanki kılıç dokuzlusu görünüyor. Endişeleriniz var. Evet ama endişeleriniz varsa bu önemli bir olay. Bu sanki bak herhangi bir yatırım ya da bir şey yapmayı düşünüyorsa bu da para şövalyesi görünüyor. Bak şey yapacaksın. Sağlam olan yerler şeylere yatırımlar yapacaksın. Ve doğru zamanla, doğru yerde, doğru insanlarla. Ve para olusu diyor ki herhangi bir para ilgili sıkıntılar varsa önemli bir olay. Bunu halledebileceğinizi gösteriyor. İlişki bakalım deli kart. İlişki deli kartı çok ciddi bir şey yok gibi görünüyor. Ciddiyet yok. Ve birileri için bu da yeni bir başlangıç gibi olabilir mesela. Yeni biriyle tanışabilirsin. Ya da mesela ilişkilerde bir sıkıntı yaşadıysa partnerim geri gelirsen de bak tekrar bir şans isteyebilir. Birileri için bu bir yeni bir maceraya atanıyorsunuz. Bak yeni bir macera ne demek? Yeni bir ilişki yakın zamanda başladıysa bu senin için bak tehlikeli ve riskli bir ilişki görünüyor. Çünkü bu deli kartı kenarında bir uçurum duruyor. Ne demek? Burada o kişiye bak dikkat edeceksin. Çünkü bu kişi belki seni ciddiye almıyor.
Ve belki her an yalanlık, kurnazlık da olabilir. Bu kişi de dürüst de olmayabilir. Onun için böyle bir yeni bir ilişki başladıysa, yeni bir maceraya başladıysa buna yine de dikkat et. Çünkü bak burada bir hata, yanlış bir şey seni uçuruma sürükleyebilir. Ve ilişki konusunda dediğim gibi bu delikate, burada bir şey ciddiyet gösteremez. Bir şey ciddi almayın. Birileri sana bir şey söylüyorsa ciddi almayın arkadaşlar. Çünkü bu sıfır. Ne demek? Bir şey altında söylediğiniz, bu kişi size söylediği kelime altında bir şey sıfır. Bir şey yok. Bir ne demek? Bir taban, bir gerçekliği yok. Olmayabilir. Aşk ihanetlere bakalım. Kendi yolunu seçmelisiniz diyor. Sana anlatmak istediği gerçekleri var. Aile. Nedense terazi burcu artık kendi yolu seç artık. Demek ki bir ikilem var. Ya da verdiği kararlar yönü şaşırtıyor. Bir de yeni bir kararlar vermeniz gerekebilir. Partner sana anlatmak istediği bir şeyler var. Aile ilgili bir şey anlatmak istediği gibi görünüyor. Evet, video sonunda arkadaşlar şey yapalım. Evet, hayır sorunları tekrar yapalım. Tekrar talepler var. Evet. Devam ediyoruz. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar nasıl bir günler görünüyor? Evet, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Bakın Perşembe nasıl bir gün? Kupa dokuzlusu. Terazi burcu için gayet güzel bir gün, rahat bir gün. Bak burada dilek kartımız çıktı. Ne demek? Burada Perşembe günü olaylar sizin lehine işleyecek gibi görünüyor Terazi burcu. Ve kendinizi rahat hissedeceksiniz. Bak buradan görüyorum bazı işler seni mutlu edecek. Olaylar seni mutlu edecek. Çünkü buradan görüyorum Perşembe günü sanki seni istediğin gibi bir şey olacak gibi görünüyor. Ona ilgili bir gelişmeler olabilir. Bakalım Cuma günü İmparatoriçe kartı, Cuma günü Terazi burcu, burada da verimli bir gün. Verimli bir gün görünüyor İmparatoriçe kartı, bolluk, bereket ya da buradan bir kadınsal daha çok enerji görüyorum. Bak İmparatoriçe kartı. Eril, dişil enerji. Bu annenizle ilgili bazı durumlar olabilir. Eşinizle ilgili bazı durumlar olabilir ya da çocuklarınızla ilgili verimli bir gün ve bolluk bereket günü. Ve ayrıca bu gün cömertli olun. Hem kendinize karşı hem de yakın size sorumlu olan insanlara karşı cömertli olun, cömertli davranın. Bakalım cumartesi.
Terazi burcu cumartesi günü buradan bakar mısınız? Biriyle görüşme, biriyle anlaşma, romantik görüşme. Bak, uyumu amaçlayan şeyler yap. Özellikle cumartesi koşullarla göre bir uyumu sağlamanız gerekir. Ve kupa ikilisi ve kendi içinizde uyumu sağlamanız gerekir. Ve bazıları için buradan bir görüşme, romantik, herhangi başka bir görüşme, iş alakalı bir görüşmeler, başka bir konularınız var, onunla ilgili bir görüşmeniz olabilir. Ve bu görüşme için de bak mutlaka bir şey altı almanız gerekir. Karşında kimi görüşüyorsa bu kişiyle bir anlaşmanız sağlamak gerekir. Ne demek? Ne yapacaksın? Bir uyum içinde olacaksın. Bu kişi sana ne teklif ediyorsa buna ilgili karşıya bir şey yapacaksın. Uyum yakalamaya çalışacaksınız arkadaşlar. Pazar günü kılıç beşlisi birazcık görüyoruz. Zor bir gün. Birileriyle bak bir tartışmalar, yüzleşmeler, eski konular gündemine gelebilir. Ve biraz görüyorum yıpranıyorsun. Bu savaşı kazanmanızı cumartesi, pazar günü girdiğiniz herhangi bir tartışma, anlaşmazlıkları, bunlar içerisinde haklı çıkmam imkanı yok. Onun için herhangi bir anlaşmazlıklar içerisine girmemenize fayda olacak. Çünkü sadece kendinize yıpratacaksınız. Öyle söyleyeyim. Biraz gergin bir gün. Mesela eski konular, eski şeyler gelebilir. Gündeme gelebilir. Mesela biriyle bir yere çevre kalabalık içerisine girersin ya da bir insanlara beraber olursa bu insanlara geçmişinizde bir şey yaşadınız. Bunu görüyorum. Tekrar aynı şey gündemine geliyor. Tekrar yüzleşmeler yaşanıyor. Ama yeniden burada bir sonuca varılmıyor. Evet, Terazi burcu. Şimdi bakalım. Bir soru sorun. Evet, soru sorduysanız cevabını alalım. Evet, 1, 2, 3. Arkadaşlar bir kartı seçin. 1, 2 ve 3. Evet, bakalım kartı seçtiyseniz bakalım. Birinci kartı seçenler zamanı var. İkinci kartı beklemeye değer. Üçüncü belirsizlik. Nedense sorduğunuz sorulara demek ki birazcık bekleyin. Zamanı var daha. Beklemeye değer diyorlar bak kartların. Daha çok böyle olumsuz da olumlu vermedin. Demek ki bu sorduğun soru biraz beklemesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, açılımı kapatıyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.